Hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte mis gibi çıtır çıtır baharatlı levrek kızartmaları yapıyoruz. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Desteklerinizi bekliyorum. Ayrıntıları kaçırmamak için videomu sonuna kadar izleyin. Hemen tarifimize geçelim. İyi seyirler. Ben bugün levreklerimi fileto halinde kızartmak istiyorum. Şimdi öncelikle şunları ben şöyle yaptım. Bakın size de bir tane alıkoydum göstermek için. Öncelikle şu şuralardaki olan şu yüzgeçlerini alalım. İki tarafından da. Diğerlerini ben elimle kopartmıştım. Bunu şimdi bıçakla kesiyorum. Evet, bunu aldıktan sonra işlemimize devam edeceğiz. Kafasını da olabildiğince şöyle yakın bir yerden kesiyoruz. Bunları da kızartabilirsiniz isterseniz. Ben bugün kızartmayacağım. Kullanmamayı tercih ettim. Şunları da gene aynı şekilde alalım. Şöyle yanlarındaki diğerlerine dokunmayacağım şimdilik. Bunu da keselim. Alalım. Ve de şimdi bu balığımızı şöyle tuttuktan sonra şu orta e, bel kemiğinin orasından tutup şöyle sonuna kadar keselim. En kolay fileto çıkartma yöntemidir. Bakın sonra şu kılçıklarını teker teker alacağız. Onları alabilirsiniz cımbızla veya elinizle. İki tarafını da aynı şekilde o bel kemiğinin etrafından, kenarından çıkaralım. Ben bu şekilde hazırladım bugün. Tavada kızartacağım için şöyle. Ve bunu da kesinlikle atmıyorum. Bakın bir sürü eti var. Bunu da bu şekilde kızartıp ben kullanacağım. Bulamak için şöyle bir tane yayvan tabağımızın içine mısır unumuzdan alalım. iki çorba kaşığı tepeli benim için yeterli. Ürün miktarınıza göre artırıp eksiltebilirsiniz. İçine dilediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz. Ben iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve bunu güzelce karıştıralım. Baharatların ve tuzun mısır unumuzun her tarafına yayılmasını sağlayalım. Evet, güzelce karıştırdıktan sonra kullanıma hazır olacak.
Kızartma yağım etrafa sıçramasın diye ben şöyle bir tane yağlı kağıt kestim, tavama göre ayarladım. Öncelikle yağlı kağıdımı dörde katladım. Sonra bir kere daha şöyle üçgen şeklinde katlayıp etrafını şöyle tavamın etrafını iki üç santim geçecek şekilde kestim, yuvarlak ettim ve de çentikler attım. Şu şekilde bakın, umarım görebiliyorsunuzdur. Şöyle etrafına. Bunu şimdi tavamın içine güzelce yerleştireceğim. Evet, bu şekilde. İnanın çok büyük katkı sağlıyor. Ocağımız çok daha az kirleniyor ve de çok daha az yağ etrafına dağılıyor. Şimdi bunun üzerine kızartma yağımı dökeceğim. Kızartma yağımı bol kullanacağım. Derin yağda kızartmak istiyorum. Şöyle şu şekilde. Evet, yeterli. Alalım, dibini bir iki santim kaplayacak şekilde olsun. Ve kızartmamız için tavamız hazır. Kızgın yağımızın içine balık filetolarımızı şöyle alalım. İkişer, üçer tavanızın büyüklüğüne göre alabilirsiniz. Çok fazla yağımızı soğutmadan. Evet. Şöyle yerleştirelim. Benim tavama üç parça sığdı. Balık kokusunu baskılamak için de maydanoz sapları kullanabilirsiniz. Gerçekten çok faydası oluyor. Tabii ki tamamen yok etmiyor ama çok büyük ölçüde balığımızın kokusunu azaltıyor. Bir tarafı nar gibi kızardıktan sonra diğer tarafını da çevireceğiz. Bol yağda çıtır çıtır bir balık elde edeceğiz şimdi. Ara ara balıklarımı şöyle kımıldatarak bir süre kızarttım. Artık ters yüz edebiliriz. Gerekirse bir kere daha çevirebiliriz ama şu anda bence çok güzel kızardılar. Bakın nar gibi oldu ve de kabardı. Umarım görebiliyorsunuzdur. Gerçekten de mis gibi oldular. Diğer tarafı ilk yüzüne göre daha hızlı kızaracaktır. Ona dikkat edin. Evet, şimdi bu tarafının da kızarmasını bekleyelim. Evet, benim balıklarım şu anda tamam. Bakın nar gibi kızardılar. İki tarafı da tam istediğim gibi oldu. Artık bunları çıkarıyorum. Yerine kızaracak balıklarımdan tekrar koyuyorum. Ve de her taze balık koyduğumda yağımın içine taze maydanoz ekliyorum ki Kokusunu baskılasın diye. Evet, bunları da hazırda zaten una bulanmış halde bekliyorlar. Onları da hemen şöyle verelim. Evet, ve de taze maydanozlarımdan ben dondurucuda saklıyorum taze maydanoz saplarını bu tür işlemler için. Onların suyunu biraz şimdi sıktım kağıt havluyla ve de balıklarımın içine ilave ediyorum. Bu şekilde gene diğer taraflarının da güzelce kızarmasını sağlayacağım. Şöyle ara ara kımıldatmayı da ihmal etmeyelim. Daha güzel pişiyorlar bu şekilde. Mis gibi çıtır çıtır levrek kızartmalarımız hazır. Bu şekilde çok lezzetli bir balık elde ediyoruz. Bol baharatlı. Dilediğiniz farklı sevdiğiniz baharatlar varsa onları da ekleyebilirsiniz. Yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Hoşça kalın.